Haydarpaşa garında bin dokuz yüz kırk bir baharında saat on beş.
Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş.
Bir adam merdivenlerde duruyor,
Bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak, burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur.
Merdivenlerdeki adam Galip Usta tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur
Kağıt helvası yesem her gün
diye düşündü beş yaşında.
Diye düşündü on yaşında.
Evet. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam
diye düşündü on yaşında.
Babam neden kapattı bıçakçı dükkanını ve fabrika hiç benzemiyor babamın dükkanına
diye düşündü on altı yaşında.
Sarı iskarpillerim olsa kızlar bana baksalar
diye düşündü on yedi yaşında.
Gündeliğim artar mı?
Diye düşündü yirmi yaşında.
Babam ellisinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim?
Diye düşündü yirmi bir yaşındayken.
İşsiz kalırsam
diye düşündü yirmi iki yaşında.
İşsiz kalırsam
diye düşündü yirmi üç yaşında.
İşsiz kalırsam
Diye düşündü yirmi dört yaşında.
Babam ellisinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim?
Şimdi elli iki yaşındadır ve işsizdir. Şimdi merdivenlerde durup kaptırmış kafasını düşüncelerin en tuhafına.
Kaç yaşında öleceğim? Ölürken üstümde yorganım olacak mı?
Denizde balık kokusuyla, döşemelerde tahta kurularıyla gelir Haydarpaşa garında bahar.
Sepetler ve heybeler merdivenlerden inip merdivenleri çıkıp merdivenlerde duruyorlar.
Merdivenleri mahkumlar çıkıyordu. Şakalaşıp gülüşerek. Üç erkek, bir kadın, dört jandarma. Erkekler kelepçeli, kadın kelepçesiz. Jandarmalar süngülü.
Usta, yine tuhaf şeyler düşünüyorsun.
Düşünüyorum evlat. Geçmiş olsun.
Eyvallah usta. Düşünmek değiştirmez hayatı.
Fuat, tersanede tesviyeci. on dokuz yaşında girdi hapise. Üç arkadaş perdeleri indirip bir kitap okudukları için. Ve yatıyor iki yıldır. Şimdi içerilere gönderiyorlar.
Galip Usta bu sefer dehşetli bir şeyler düşünerek bakıyor kelepçesine Fuat'ın. Bugüne dek farkına varmadan biriken şeyler yığınla üst üste hep beraber tıkacını atan bir çeşme suyu gibi bulanık berrak akıyordu kafasının içini doldurarak.
Ne çok fabrika var İstanbul'da. Türkiye'de ne kadar çok. Dünyada ne kadar çok. Sayılamayacak kadar. Dün akşam Ayyaş Kadir'in, tornacı Ayyaş Kadir'in ölüsünü buldular üniversite kapısında. Bayılmış kız talebelerden biri. Ne kadar çok kayış, kasnak, ne kadar çok volan, ne kadar çok motor dönüyor. Ha babam dönüyor, ha babam dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ne kadar çok adam, ne kadar çok adam. İşsiz kalırsam, işsiz kalırsam diye düşünüyor. Mürettip Şahap Usta kör oldu, dileniyor matbaalarda. Dokuma tezgahları, freze tezgahları, torna tezgahları, şahmervanlar, merdaneler, pulanyalar, pulanyalar, pulanyalar.
Galip Usta pulanyacıydı.
Kim bilir dünyada ne kadar, ne kadar çok işsiz var. Ama askere almışlardır. Asker olunca işsiz adam işsiz sayılmaz.
Mı?
Yine derinlere daldın ustam.
Allah! Sonumuzu hayreyle evlat.
Hayırdır mutlak sonumuz.
Galip Usta'nın çipil gözleri ıslak, titriyor uzun burnu ve etrafa çaktırmadan koydu mahkum Fuat'ın cebine elli beş kuruşundan yirmi kuruşunu.
Hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk. Sizi görür görmez tanıdım ama gelemedim yanınıza, neden bilmem. Yazılarınızı okuyorum. Şimdi sizi burada bulmuşken kafamı meşgul eden birçok soruyu size sormak istiyorum.
Kaçış yok sanırım. Sor bakalım.
Harbi Almanya çıkardı diyorlar. Yani Naziler. Peki vaktiyle Hitler'in yerine Nazi düşmanları inkılap yaparak başa geçebilseler de eğer, Almanya harp çıkarır mıydı yine? Ve öyle bir inkılap böyle bir harp kadar kanlı olur muydu?
Diyorlar ki harbi Hitler çıkarmış. Peki Hitler'i kim çıkardı?
Alman bankaları ve tröstleri kendilerini tehlikede görmeseydiler ve desteklenmeseydiler solculara karşı kavgalarında İngiliz, Fransız, Amerikan ortakları tarafından Hitler bugünkü Hitler olabilir miydi?
Roosevelt ve Churchill. Biz toprak ilhakı için değil, milletlerin hürriyeti için diyorlar, kavga ediyoruz. Kapitalist iktisat sistemi için işsizlik bir zaruret değil midir?
İnsanlığın bugüne dek geçirdiği sosyal nizamlar özünü ve şeklini değiştirmiş. Her biri bir başka nizamı bırakmış yerine.
Bunun herkes farkında. Fakat kapitalist nizam kemaline ermiş de zınk diye durmuş mu?
Bugün altı büyük kodaman emperyalist devlet var. Amerika, İngiltere, Almanya, Fr- Japonya, Fransa, İtalya.
Harpten sonra bu altılar kaça inecek? Bu tezatın anlamı nedir?
Sualleriniz açık ve net. Hem de karşılığı içinde. Belli. Çok düşünmüşsün ve doğru düşünmüşsünüz.
Şimdi gelelim benim soracağım şeye Halil amca. Senin için Ruslardan para alıyor. Vatan haini diyorlar.
Diyen kim?
Bak burada yazıyor.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz, ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan it gibi titremekse soğuktan, sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, tırnaklarınızla ağlarınızın vatan mızraklı ilmuhalse, vatan polis şopuysa, ödeneklerinizle maaşlarınızla vatan, vatan Amerikan üssü, Amerikan donanması, Amerikan topuysa, ben vatan kurtulmamaksa kokuşmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın üstün üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
Galip Usta merdivenlerde durup yeniden kaptırmış kafasını düşüncelerin en tuhafına.
Çapulcu var Haydarpaşa'da. Taksim'de ne kadar çok, İstanbul'da ne kadar çok, Türkiye'de ne kadar çok, dünyada ne kadar çok. Sayısı. Peki bu çapulcular birleşse, kuracakları dünya şimdikinden... Evet, Çapulcu Tiyatro'dan çapulcu izleyicilere, çapulcu Haydarpaşalılara selam olsun. Faşizme karşı omuz omuza!
Haydarpaşa gardır, gar kalacak.
Haydarpaşa gardır, gar kalacak. Haydarpaşa gardır, gar kalacak.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Direne, direne, direne kazanacağız.